Kur'an-ı Kerim'de neden en çok Hazreti Musa'dan bahsediliyor? Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Musa Aleyhisselam'ın kıssası diğer peygamberlerden daha fazla yer alır. Bu sadece geçmiş bir olayı anlatmak için değil, bugüne ve yarına ışık tutmak içindir. Çünkü Firavun'un temsil ettiği zulüm, kibir ve adaletsizlik sistemi modern dünyada farklı kılıflar altında halen devam eder. Firavun kendini ilah ilan etmiş, halkını korkuyla yönetmiş ve zayıfları ezmişti. Bugün de modern firavunlar teknolojiyi, medyayı ve ekonomiyi kullanarak insanları esaret altında tutuyor. İnsanlar özgür olduklarını zannetseler de aslında bir sistemin kölesi haline geliyorlar. Kur'an, Hazreti Musa Aleyhisselam'ın kıssasıyla bize bu düzenlere karşı nasıl durmamız gerektiğini öğretiyor. Hazreti Musa Aleyhisselam'ın hayatı, sabrı, tevekkülü ve cesareti bir destandır. O Allah'a güvenerek dünyanın en güçlü zalimlerden birine meydan okudu. Firavun karşısına tek başına çıktı ama Rabbi ona şöyle dedi: "Korkma, çünkü ben seninle beraberim, işitiyorum ve görüyorum." Bu kıssa bize şunu hatırlatır. Zulüm ne kadar güçlü görünürse görünsün, Allah'a iman edenin karşısında duramaz. Firavun gibi sistemler adaleti ve Allah'a olan inancı gördüğünde mutlaka yıkılır. Bugün bizler de Hazreti Musa Aleyhisselam'ın sabrını ve cesaretini örnek almalıyız. Adaletsizlik karşısında susmamalı, mazlumların sesi olmalı ve birlik içinde hareket etmeliyiz. Çünkü ümmet bilinci olmadan modern firavunların oyunlarını bozamayız. Ya sen?